Akşam oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün size dur şimdi size göstereceğim.
Karanlık oldu, akşam oldu.
Şu direklerde kalacağım. 3 saniyede. Ben atlam bak. Görünmeyecek çünkü. Şimdi tek tek kalacağım. Bir dakika, bir 30 saniye, 30 saniye mola vereceğim. Şimdi başlıyorum ben.
Tamam.
Evet, sen de oynuyor musun?
Ben yine diyorum.
Hayır.
Ben de ne yapayım?
Seyirci olsun.
Yok, ben çadırda kalacağım.
<laughs> Sen çadırda kal.
Geldik arkadaşlar, akşam oldu. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.
Göstereyim ben arkadaşlar.
Şimdi hazırlanıyorum.
Gördüğünüz gibi akşam.
Ya Allah!
Görüyorsunuz akşam.
Aa! Oh, 30 saniye molamız hazır. Şimdi biraz 30 saniye, 1 dakikaya kadar dinleniyoruz.
30 saniye ben de geldim. Tamam. Ben
Bitti. Bitti 30 saniye şimdi. Ben bir dakika olunca dedim. Neyse, sen çadırın içinde kal, tamam mı? Çıkma oradan.
ya ben seyredeyim.
Tamam mı? Çıkmak yasak, tamam mı?
Ya vazgeçtim.
Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Hüseyin abi bir yere gidiyor. Kardeşim bir yere gidiyor. Ben sanırım.
Biraz sonra da çadırdan çıkmayacağız, tamam mı? O challenge yapacağız. Evet arkadaşlar.
Benim tadım.
Ben bayağı bir yoruldum. Biraz duracağım.
Arkadaşlar
Sakın bunu evde denemeyin. Sakın bak, sakın çarp çarp. Sakın, ben denedim.
ne oluyor?
Çok kötü bir şey. Sakın denemeyin.
Ben de izlemiyorum lan.
He, sen çok biliyorsun.
Elim yetişmiyor.
Düşeceksin. Boyun bile yetişmiyor. Tırrak.
Ben kako değilim. Tek oldum.
Şimdi. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Berat. Olamam.
Evet arkadaşlar, alanın 3 lira. Videomuz bu kadar. Bay bay.